Farisi tamlamalarda her kelimenin son harfinin harekesi daima esredir arkadaşlar. Tekrar ve tekrar ifade ediyoruz ki iyice pekişsin. Demek ki Farisi terkiplerde, Farisi terkiplerde her kelimenin son harfinin harekesi daima esredir. Evet bakınız, e, Türkçe ünlü uyumuna göre U veya Ü şeklinde telaffuz edilmesi gereken yerlerde o şekilde telaffuz edilebilir. Ama yazılırken Latince olarak yazdığımızda daima I veya İ ile ifade ederiz değerli arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim. Hüsnü hat diyecek olsak, maviyle yazalım onu da. Hüsnü hat. Hüsnü hat. Bu şekilde yazıyoruz. Esreli. Latince olarak yazacak olsak bunu arkadaşlar, Hüsnü hat. Bu şekilde yazarız arkadaşlar daima. Ama okurken biz bunu hüsnü hat şeklinde okuruz. Okuyabiliriz. Bunda bir beis yoktur, bir mahsur yoktur. Ama Latince olarak yazdığımızda daima bu şekilde e, arkadaşlar İ veya I şeklinde yazarız. Zaten Osmanlıca yazdığımızda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece esre ile gösteriyoruz. Ta ki mesela emrü davet. Emrü davet. Mesela şurada birleşik isimdir. Emir ve davet. Bakın bu böyle yazılır. Arada bir V vardır. Emir ve davet. Ta ki onunla karışmasın diye biz daima tamlamaları İ veya I harfiyle yazarız. Ama icap ederse okurken hüsnü hat şeklinde okuyabiliriz. Bunda herhangi bir beis yok değerli arkadaşlar. Evet, demek ki son harfi, harfimizin harekesi bütün kelimelerde, tamlamalarda, isim tamlamalarında daima esre. Mesela örnek olarak değerli arkadaşlar, Sultanı Kainat. Sultanı Sultanı Kainat. Şu harfin harekesi esre. Daha sonra Fahri Alem. Fahri Alem, alemin gururu, gurur kaynağı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Virdi Zeban.
Virdi zeban. Dilin zikri, dilin virdi. Bu da aynı şekilde esreli. Daha sonra arkadaşlar lisanı hal. Evet, bu da halin dili. Yani kişinin durumuyla, haliyle ifade ettiği mana. Hal dili. Normal bildiğimiz uzuv olan dilin ifade ettiği mana, konuşmak manasındaki şey değil. Halin ifade ettiği dil. Hal dili. Evet, bir sonraki misalimiz arkadaşlar icma-ı ümmet. İcma-ı ümmet. Ümmetin icmaı, bir konu üzerindeki ittifakı. Bunun da harekesini esre olarak yazıyoruz. Diğeri de kıyası fukaha. Kıyası fukaha. Fakihlerin kıyası. Evet, bir konuda karar verebilmek için öncelikle Kur'an'a, ondan sonra orada yoksa sünnete müracaat ediyoruz. Daha sonra icma-ı ümmet, daha sonra kıyası fukaha bizim o konudaki doğru karar vermemizi belirliyor değerli arkadaşlar.